Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber yine Nartest'in Step by Step İngilizce kitabına devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki videomuzda sizlerle beraber buraya kadar işlemiştik ve şimdi geldik son noktaya. Yani son noktadaki arkadaşlar İngilizce buradaki bu ünitedeki kelimeler arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce sizlerden her zamanki gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videoları beğenip yorum yapmayı ve bizlerle sosyal medya hesaplarına irtibat kurmayı. En önemlisi de bu kanalın ve bu videoların daha geniş kitlelere hitap edebilmesi için bizlere de destek olmak amacıyla sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızı gerek sosyal medya hesaplarınız üzerinden bu videoları ve kanalı tavsiye etmenizi rica ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi çok fazla vakit kaybetmeden buradaki şu kelimeleri kısacık bir bu videomuzda sizlerle beraber işlemek istiyorum. Bu videodaki öğreneceğimiz kelimeler bu, bu ünitenin en önemli kelimelerinden bir tanesidir arkadaşlar. Çünkü bu kelimelerle her sınavda mutlaka ama mutlaka karşılaşırsınız. Evet, verb phrases yani fiil kalıpları. Get on well with someone ilk e, fiil kalıbımız. Get on well with someone ne demek? Biriyle iyi anlaşmak, iyi anlaşmak. Biriyle iyi anlaşmak. Get on well with somebody. I get on well with Ahmet. Ahmet'le iyi anlaşırım mesela. Back up, desteklemek arkadaşlar. Back up. Keep a secret, sır tutmak. Tell lies, yalan söylemek. Come over, uğramak. Arkadaşlar bu günlük hayatta da çok ama çok kullanılır. Be interested in, bunu zaten ilk videomuzdan beri anlatıyoruz. İlgilenmek. I am interested in art, sanata il, e, ilgi duyuyorum gibi. Eat out, dışarıda yemek yemek. Attract attention, ilgi çekmek. Attract zaten e, çekmek de arkadaşlar. It e, doesn't attract me. Benim it, e, işte ne yapıyor? Dikkatimi çekmiyor, ilgimi çekmiyor. Attention de burada ilgi demek. Arkadaşlar bu attract attention ilgi çekmek. E, bu attract olarak da yalnız başına kullanılabilir. It doesn't attract me. O benim ilgimi çekmiyor. E, it doesn't attract my attention. O benim ilgimi çekmiyor şeklinde yine kullanılabilir. Count on, güvenmek arkadaşlar. Count on, güvenmek. Trust vardır. Bununla eş anlamda kullanılan. Bakın trust güvenmek. Count on da yine güvenmek değerli arkadaşlar. Tell the truth, doğru söylemek.
Spend time together, e, vak- birlikte ne yapmak arkadaşlar? Zaman ya da vakit geçirmek. Have fun, eğlenmek. Miss a chance, şansı kaçırmak. Miss zaten kaçırmaktı. Biliyorsunuz otobüsü kaçırmak, treni kaçırmak için de miss'i kullanırız. Ya da bu özlemek anlamı da vardır arkadaşlar. Burada ne kullanılmış? Miss a chance, yani şansı kaçırmak. Pick up someone. Birini bir yerden almak. Birisini bir yerden almak. Yani gidiyorsunuz arabayla onu gidiyorsunuz oradan alıyorsunuz. Evet, öğrenmiş olduğunuz bu kelimeleri daha iyi oturabilmesi için arkadaşlar buradaki egzer- egzersizi sizlerle beraber yapmak istiyorum. Circle the correct option in each sentence. Yani her bir cümlede doğru seçeneği ne yap diyor? Circle, yani yuvarlak içerisine al. He is an honest boy. O dürüst bir çocuk. E, dürüst bir çocuksa ne yapar? E, her zaman doğruları söyler değil mi? O her zaman ne yapar? Doğruları söyler. Tells the truth. Doğruları söyler. I am very hungry. Ben çok açım. E sen çok açsan şimdi come over uğramak, haydi uğrayalım mı dersin ya da haydi let's haydi demek. Haydi dışarıda yemek yiyelim dersin. Evet, dışarıda yemek yiyelim dersin. She is a true friend. O gerçek bir arkadaş. She always, o her zaman ne yapar? O her zaman e, beni destekler. Gerçek arkadaşlar destekler değil mi? Tell lies demek ki yalan söylemek. There is a great art exhibition in the city center. Şehir merkezinde mükemmel bir sanat sergisi var. There is var demek. You shouldn't you shouldn't yapmamalısın. Neyi yapmamalısın? Bu şansı kaçırmamalısın. Miss the chance, şansı kaçırmak. Be interested in, ilgi duymaktı. İlgi, ilgili olmaktı. True friends, true friends, gerçek arkadaşlar her zaman ne yapar? Attract attention, ilgi çekmek mi yapar? Ya da get on well with each other mı yapar? Tabii ki birbiriyle her zaman ne yaparlar gerçek, gerçek arkadaşlar? İyi geçinirler, değil mi? What time shall I, saat kaçta seni alayım? Pick up, pick you up. Saat kaçta seni alayım? Shall alay, e, eğim ayım o anlamı katar değil mi? E, shall I bring you some tea? Sana biraz çay getireyim mi? E, shall I tell you something? Sana bir, bir biraz bir şey söyleyeyim mi? Gibi. Shall eğim mi, ayım mı? Arkadaşlar birliktelik anlamı yine e, ya da bir öneri anlamındaki bir cümlede kullanılır arkadaşlar bu. What, what time shall I? Bakın öneri cümlesi bu. Senin saat kaçta alayım değil mi? Keep secret ne demekti? Sır tutmaktı değerli arkadaşlar. Şimdi burada bir sonraki e, Etkinliğimizde burada birkaç tane phrases'lar var ve onların tanımları var. Their definitions'lar var. Yani onların tanımları var. Onların tanımları ile o phrases'ları, o kalıpları ne yapacağız? Biz eşleştireceğiz. Match yapacağız. Match, eşleştirmek. Şimdi to support someone, birisini desteklemek. Birisini destekleyince ne yaparsınız? Support, zaten yukarıda söylemiştim bunu. Backup yaparsınız, değil mi? İşte backup ya da birisini desteklemek. Visit somewhere. Bir yeri ziyaret etmek. Bir yeri ziyaret etmek. Bir yeri ziyaret etmek de aslında buradaki en en yakın olan nedir? Uğramak, değil mi? Come over, uğramak. Spend time happily, mutlu bir şekilde zaman geçirmek. Mutlu bir şekilde zaman geçirmek. O zaman siz ne yapıyorsunuz? Eğleniyorsunuz. Have fun. To tell the real information. Gerçek bilgiyi anlatmak. Sen gerçek bilgiyi anlatıyorsan tell the truth. Yani doğruyu anlatmak, doğru söylemek. Değil mi? To let an opportunity go away. Go away, gitmesini, kaçmasını ne yapmak? Bir fırsatın kaçmasını müsaade etmek. Miss a chance. Bir şansı kaçırmak. To hide a piece of private information. Özel bir bilginin arkadaşlar bir kısmını ne yapmak? Saklamak. E, saklam, saklarsan ne yaparsın? Keep a secret olur. Yani arkadaşlar ne oluyor? Sır tutmak olur. Bu da bu şekilde. Evet, bu ünitenin en önemli kelimelerini bu dersimizde kısacık videoda sizlerle anlattık. Bunlar arkadaşlar bu ünitede çıkma ihtimali en yüksek olan kelimelerden bir tanesidir. Çıkma ihtimali en yüksek olan kelimeleri en kısacık videoda size anlatmaya çalıştık. Bu videomuzda da bu video, bu e, kelimeleri size anlattık. Bu videoları mutlaka ama mutlaka arkadaşlar bir yerlere not edin. Bunları mutlaka ama mutlaka öğrenin. E, hafızanızın bir yerlerine yazın. Hiçbir şekilde unutmayın arkadaşlar. Dersimizi bitirmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizlerle sosyal medya hesaplarına irtibat kurmayı unutmuyoruz. Ee, en önemlisi bu videoların daha geniş kitlelere yayılabilmesi için sosyal çevremizdeki arkadaşlarımıza bu videoları sosyal medya hesaplarımızın üzerinden olur ya da yüz yüze olur ya da sözlü olarak olur. Bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Tavsiye ediyoruz bizlere destek olmak için. Bir sonraki dersimize ne yapacağız? Bir sonraki dersimizde işte bu testimizi çözeceğiz. Yani şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz kelimeleri arkadaşlar ya da e, işte oradaki verb phrases'ları, işte e, fiil kalıplarını size anlatmıştık ve bu testimizi şimdi onları tam olarak oturtmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu bu testi çözerek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.